Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bayramın ikinci gününe de ulaştık Allah'ın izniyle. Tabii diğer bayramlarda hep büyüklerimizle birlikte çok kalabalık bayramlar geçiriyorduk. Şimdi evimizde kimse yok, sessiz bir televizyona bakıyoruz. Çocuklar bir bilgisayara gidiyor. Böyle bu bayram biraz sessiz sakin geçiyor. İnşallah Kurban Bayramı'nda böyle kalabalıkla, mutlu, mesut, karışık, curcuna öyle bir bayram geçiririz inşallah. Herkes için temennim bu. Vallahi biraz da sıkıldık, yalan yok evde. Hava da öyle güneşli gibi bugün, biraz kapalı gibi. Hafif de serin, değişik bir hava var. Şimdilik evdeyiz bakalım, oturuyoruz böyle çocuklarla. Oyun bulmaya çalışıyoruz. Oyun da bulamadık. Şimdi Ramazan'ın psikolojisini de atlattık. Hani böyle insan şey olur ya, Ramazan'dan sonra ağzımız açılıyor. Hani bir şey yerken bir çekiniyoruz, sanki oruçluymuşuz gibi aklımıza geliyor. Onları da bir atlattık. Şimdi böyle sürekli bir abur cubur yeme şeyi içerisindeyiz. Böyle sürekli cipsli, çikolataydı bir şeyler yiyoruz. Tatlıyı zaten Mesut'la ikimiz bitirdik. Çayla falan sürekli şimdi ağzımızı tıkıyoruz. Vallahi kilo alacağız. Bayram tamam, çıkamıyoruz, bir yerlere gidemiyoruz ama evde kilo alacağız. Öyle öğlene bir şeyler hazırlayayım diyorum. Mesut yani o kadar kahvaltı yapıyoruz, tıka basa yiyoruz. Mesut hemen acıkıyor. O yüzden şimdi de bir poğaça falan yapayım diyorum. Çörek yapayım diyorum. Patates falan haşlarım. Öyle bir fikir var aklımda ama onları yapacağım. Şimdilik saat daha erken gerçi. Biraz daha durayım. Ondan sonra hamurumu yoğururum. Onun mayası gelir. Öyle hallederim bir şeyler. Poğaça yaptım. Bir de çörek hamuru yoğurdum. Onu da fırına süreceğim birazdan. Şunların yumurtasını süreyim. İlk bunları pişireceğim. Sonra da çöreğimi pişiririm. Yanına çay. Oh, özlemişiz vallahi böyle gündüz yemek yemeyi. Çöreğimi de fırından çıkarttım. Arası böyle kat kat olmuş. Poğaçamı da getiriyorum hemen. Onu da göstereyim. Poğaçalarım da fırından çıktı. Şimdi bize afiyet olsun. Hemen sofraya götürüyorum. Mesut sabırsızlanıyor çünkü. Bayram günü Mesut dedi ki saçımı kes.
Ya bu ne?
Etek.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Ne bulayım şimdi ben sana?
Ya of, saçma sapan işler ya.
Konuşma. Berbere git kessin o zaman.
Şuralardan giriyor.
Ya bağlayacağım. Şöyle biraz fazla mı sıksam?
Bir dakika ya, kulaklığımı çıkardım.
Hadi.
Al. Başıma bela.
Hayır, kuaföre gitmiyor. Git randevunu al. Kestir saçını. Zaten saçın az. Sıkıntı olmaz yani.
Yanlış kulaklık çıkarmışım.
Vallahi keseceğim kaşını maşını şuradan.
Bu sefer daha iyi yapacağım. Gebertirim.
Hadi.
Bir dakika ya. Kulaklıksız ben nasıl? Seni mi dinleyeceğim zır zır zır. Devam et. Tamam, devam et.
Hadi bismillah.
Bak sakin.
Tamam, kesmiyorum, gerisini de sen yap hadi. Hiç bu kadar almış mıydık ya bu sefer?
Aldım tabii.
Hı? Allah Allah, bayağı uzamış o zaman.
Bir ay geçti. Normalde ben bir ayda bir falan gidiyorum.
Allah Allah.
Ucu yok mu ucunda?
Var.
Tamam.
Rastgele atalım gitsin.
Ne?
Rastgele yapayım gitsin.
Vallahi değmezsem gebertirim.
Yapacak hiçbir şey yok. Giden saçı geri getiremezsin maalesef ki.
Hı hı hı. En üstler elimizle yapacağız ona göre.
Tamam. Oh. Valla öbür sefer halının kılıyla baş edemedim. O yüzden en iyisi banyoda kesmek.
Mantıklı.
Yani.
De bu etek bana hiç iyi olmadı ya.
Tamam hadi git. Tamam mı?
Şimdi aynayı ver de bir bakayım ne yapıyor.
Vermiştim, ne yaptın?
Şuraya koydum.
Da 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 dam. <laughs>
Tamam, şuraları elimizle keseceğiz.
Ha? Şuralarda mı?
Hı. Oraları makasla. Oraları kesme.
Ben şuraları bir aynı ayar yapayım da arada kaçan varsa. Birazcık yer misin kafanı ya?
Kır kır. Boynumu kır.
Berbere gidince sesin çıkmaz. Buraya gelince bıt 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 bıt.
O berber.
Şu anda aynı mesleği icra ettiğime göre
Kız sakin sakin.
eşitlik sağlıyorum şu anda.
De yavaş yap işte, hızlı yap.
Allah'tan Allah'tan saçın yok.
Hı hı.
<laughs>
Saçım yoktu, ne kesiyorsun?
Hı?
Ne kesiyorsun saçım yoktu?
Yani var da az var.
Ben böyle değildim.
Bir de kulaklık takmış.
Yavaş, acıttın.
Umut hiç söylenmiyor. Bir ikiniz söylüyorsun.
Hızlı yapıyorsun, hızlı, biraz yavaş yap diyorum. Bak acıyor işte öyle yaptıkça. Ya ne yapıyorsun ya?
Temizledim bir dakika. Teretetem. Tıraşımız bitti. Yani şu önleri zaten fazla elemedim çünkü buralarda saç yok. <laughs>
Arkadaşlar 2 saattir tıraş ediyor. 2 saattir.
Anca bu kadar yani ben berber değilim.
Uykum geldi.
Öyle bir mesleğim de yok. Ama şöyle yine de gayet güzel kesmişim.
Uykum geldi.
Bakayım.
Ensen nasıl?
Bakıyorum.
Ensemi göster.
Ensen gayet güzel. Parlak. Şuralar.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
İnşallah bir kötü olur.
Yani şu hani aralarda böyle biraz şey gibi duruyor. Buralarda saç yok. O yüzden öyle.
Ya saçma ya.
Yoksa ben hayır, makinenin aynı ayar. Bak hiç fazla kıl çıkıntısı yok zaten şöyle bakınca.
Tamam çek iyice bakacağım.
Arada beyazlar meyazlar.
Ne beyaz ya?
Saçında beyazlar da var.
Saçımda beyaz yok.
Yaşlandın. Yaşlandın.
Bir tane bile beyazım yok.
Gayet iyi oldu bakayım.
Ya <laughs> sakalım ne çekiyor?
<laughs> Tamam. Ey kafanı. Ey ey ey. Heh. Tamam. Çıkıntı yok saçta. Aferin. Hadi güle güle kullan. Bir daha kesmeyeceğim.
Eline sağlık.
Hadi. Bir de Ayaz'ı keselim biraz da.
Onu ben keseceğim ya.
İyi tamam hadi.
Sıkıldım. Sen yemek yap, acıktım hadi.
Tamam hadi.
Bu saç da başıma dert yeter.
Oğlum ben kafanı çevirmeye çalışıyorum, sen tersine çeviriyorsun.
Makine bozulacak.
Adamda saç yok. Aynı babasının gençliği.
<laughs> Babasına saç kalmamış ki.
Öyle miydim lan ben?
Evet.
Ah.
Özür dilerim diyorsun.
Mesut'cum çocuğun saçını acıtıyorsun. O seninki gibi birden böyle hızlı hızlı gitmiyor makine.
Berberler yapıyor vız vız.
Ha?
Berberler yapıyor. Vız vız.
Yavaş yap baba, acıyor.
Tamam babacığım. Nasıl şöyle dön. Kafayı şöyle yatır.
İsterse bir saat çekmesin, acımasın o bana yeter.
Ayaz'ımın saçı da bitti. Babası böyle kesmiş. Bak bak arkadaki uzunlara bak. Allah aşkına şuradakilere bak. Bunları unutmuş. Aya baban nasıl kesmiş saçını oğlum? Diğer yerleri iyi de orada kalmış sadece az bir şey. Bakıyoruz enseye. Ensenin şurasında yamuk kesmiş. Nerede o Mesut? Bir de ben keseyim diye şey yaptı. Şuna bak. Gerisi güzel. Hataları var tabii, benim kadar kusursuz kesemiyor.
Neymiş anne, ben sürekli kıpırdıyormuşum.
Ha, ondan mı?
Yo, kıpırdamıyorum.
Şurada da birazcık şey yapmış. Şuradan biraz daha girecekti. Bak şu sırayı alacaktı. Şöyle. Neyse o kusurları ben hallederim.
Anne.
Oğlum yakışıklı olduğu için güzel olmuş saçları tabii ki de. Şurası da ilk birinci sınıftayken düştü. Şurası bayağı bir yarıktı şöyle. Onun izi kaldı. Acıkmışlar şimdi bunlara. Ne istiyorsunuz yine?
Makarna. Aynen şöyle salçalı soslu bir makarna olsaydı çok güzel olurdu.
Ne?
Salçasız.
Hadi babanıza yaptıralım.
Tamam, babam yapar.
Hı, babam yapar.
Senden güzel yapıyor. Annem bana güzel yapıyor.
Poğaçamızı, çöreğimizi bitirdik. Tabii öğlen. Saç tıraşları da bitti. Şimdi makarna istemişlerdi. Geri ben böyle hazır noodle yapayım dedim. İki tanesi mantarlı, iki tanesi de tavuklu. Bundan yiyelim. Yanına bir de salata yapayım hemen. Dışarıda ateş yakamıyorsak biz de böyle evde ocakta közleriz biberlerimizi. Bunu ben yemiyorum tabii. Biber sevmem. Kızartma dışında. Bunları Mesut yiyecek. Makarnalarımız da pişti. Ve sahnede Mesut var. Salata yapıyor.
Üstüme tanımam.
Hı?
Üstüme tanımam.
Salatada mı?
Evet.
Çocuğun saçını keserken yaptığın kusurları gösterdim.
Onlar senden kalan kusurlar. Çok bırakmışsın.
Hayır canım, arkada, arkada, arkada.
Kızarsın diye kesmedim. Hı hı.
Normal kısaltman gereken yerlerde şeyler var.
Taranmıyor. Öyle olunca canım. Bu da hiç güzel değilmiş.
Arka diyorum bak, enseyi mahvetmişsin.
<laughs>
Ha. <laughs>
Kıskanma.
Kıskanma derken?
İyi biliyorsanız kendiniz yapın.
Zaten ben yapıyordum.
Hı hı. Burası ne olmuş? Demek ki neymiş? Bir daha küçük karalahana olmayacak.
Evet, onların içi fosmuş karalahanaların.
Biraz şu yere düşen karalahanaları bir toplasan olur. Benimkisi kadar lezzetli değil.
Yok canım.
Ayaz nar ekşisi ver oğlum.
Hani bitti mi salatan?
Evet. Yağımı ver.
Gerçi malzemeleri ben çıkartmıştım değil mi?
Tabi tabi tabi. Her şeyi sen yaptın.
Baba limon suyu da ver.
Çekirdeklerini mi ayırıyorsun?
Evet. Sen olsaydın içine atardın.
Yani daha tatlı oluyor salatanın içinde çekirdek çıkması.
Tabi tabi sen yiyorsun.
<laughs>
Bol limon her zaman iyidir.
Biberlerim de hazır. Hı. Kocaman kocaman doğramışsın.
Neyi?
Salatayı.
Hangi salatayı?
Salatalık, domates.
Yerken öyle demiyorsun ama. Çok lezzetli olmuş.
<laughs>
Şu anda acıktım, hızlı yapıyorum farkındaysan. Saat kaç? 8 oldu, biz daha yemek yiyeceğiz.
Saç kesme çıkarttın, o uzun sürdü biraz. Seni detaylı keselim saçını güzel olsun diye.
Tamam, hazır, buyurun.
Bakayım güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Hadi eline sağlık.
Afiyet.
Sofraya da bir tane yoğurt götüreyim. Mesut Bey ama çırparak getir dedi. Sütümüz de bayağı yağlı olduğu için böyle üstünün ben normalde kaymağını aldım. Yine de üstü biraz kaymaklı olmuş. Bayramın ikinci gününden son kareler. Ayaz Bey yine uğraşıyor. Böyle tuvalet kağıdının içindeki rulolarla bebek yapıyor. Ayaz bir göster anneciğim.
Kukla.
Kukla mı? Suratını göstersene oğlum.
Sonra bir de erkek yapacağım.
Ayaz'ın kuklası. Umut Bey ne yapıyor? O da oynuyor böyle dolanıyorlar. Bir o tarafa yatıyorlar, bir bu tarafa. Yerlerde yuvarlanıyorlar. Evi dağıttılar iyice. Yapıştırıcısı, kağıtlar. Bizim evde zaten okul hiç bitmiyor sanki. Her yerden bir şey çıkıyor. Değil mi Umut?
Hı?
Hı?
Evet ben.
Neyse. Bugünlük de videomuzun sonuna gelelim artık.
Hayır.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi bayramlar.